Arkadaşlar biz size kahve yapıyoruz.
Evet, şimdi Miniş size kahve yapıyor. Evet. Kaç kaşık kahve atıyorsun Miniş?
4 taşı.
Bir. At bakalım. <laughs> İki. Kaç kişilik bu?
4.
4 kişiliğe 4 kaşık mı atılıyor? He?
Bir yanda.
4. Miniş şimdi kaç kaşık şeker atıyorsun?
4. 4. Yok, 15.
Kaç kaşık?
15.
11 kaşık şeker arkadaşlar. Evet, atalım. Evet, çok da temiz iş yapıyorsun Miniş Hanım. Bence yeter Miniş, bakalım. Oo, biraz daha at. Tamam, çok şekerli bir kahve içeceğiz. Miniş'in elinden olduğu için.
Evet arkadaşlar, şimdi şurada koy.
Şimdi su mu döküyoruz? Hadi ben sana yardım edeyim mi Miniş?
Evet.
Kaç fincan su koyacağız anne? Boşalt onu. Boşalt anneciğim.
Dökelim.
Evet hadi. Oo, yarısı aşağı gitti Miniş. Bir. Dur.
4 saniye.
Sen fincanına bak anneciğim.
Tamam. Tamam.
Dök. <laughs> Miniş içine dök fincanı, çarpılacağız şimdi. <laughs> Bekle, sıkı tut. Miniş.
6. Dur.
Miniş sıkı tut. Miniş ne yaptın bakayım? Bence yeter. Şimdi sürahimizi buraya koyalım. Bence ilk önce Miniş buraya kurulayalım. Şimdi ne yapıyoruz Miniş?
Ben şimdi kahvemizi tayıtlayacağım.
Kahvemizi ne yapacağız?
Tayıtlayacağım.
Tamam bakalım. Evet, karıştıralım. Dikkat et. Arkadaşlar Miniş'in elinden kahve içeceğiz. <laughs> Annesinin kahve sevdiğini ne kadar çok biliyor. Ben kahveyi çok seviyor muyum Miniş?
Evet.
Çok çok mu seviyorum, çok mu?
Çok çok.
Gördünüz mü? <laughs> Çok çok sevdiğim o da biliyor. Ve Miniş de kahveci olacak herhalde.
Aa.
Ne yaptın kızım? Aa, devam, devam. Al bak sana şey vereyim. Bir dakika anneciğim. Al peçete vereyim, kurula elini. Evet, şimdi kahvemizi karıştırıyoruz. Oraya atabilirsin. At oraya, sonra atarız aşağı. Tezgaha koy. Sen sil iyice. Evet, kahvemiz pişiyor, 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 pişiyor. Bir dakika anneciğim. Şurada. Miniş güzel karıştırıyorsun ha. Şu dikkate bakın. Tamam, fazla <laughs> karıştırmana gerek yok. Kaşığı alalım şimdi içinden.
Ben alacağım.
Dur, ama bir şey çarpılma anneciğim. Dikkat et. <laughs> Evet, şimdi kahvemiz pişiyor. Çok temiz. Şu peçeteyi verir misin Miniş? Yavaş dikkat et anneciğim. Şurayı silelim.
Ben sileceğim.
Dur, ben sileyim. Orası elektrik olur. Oraya değme anneciğim elini. Evet, şimdi kahvemiz pişiyor. Elini sürmüyoruz. Sıcak olduğu için Miniş'im.
İlk kahvemizi birlikte yaptık değil mi anneciğim?
Evet ama çocuk fırça lazım bize.
Ne lazım?
Çocuk fırça.
Evet, evet kahvemiz kaynadı. Müniş, müniş, müniş kaynadı.
Merhaba, şimdi doğru mu?
Evet.
Şimdi kahvemizi şimdi bu fincanı dökeceğiz.
Fincana. Tamam. Ama birlikte dökelim olur mu annem? Bu sana göre şu an için tehlikeli ikimiz.
Olur.
Bakalım köpüklü olmuş mu? Yavaş yavaş bir dakikacık. Şöyle. Biraz buna da köpük kalsın Müniş.
Hoş.
Her yeri yıkacağız. <laughs> Dur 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 Müniş. Müniş elini çek aşkım. Bakalım arkadaşlar kaç not verecekmiş benim arkadaşlarım Müniş'e. Evet şöyle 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 şöyle. Müniş bir bakalım mı köpük ne durumda?
Bakayım.
Of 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 of. Müniş ne yaptın sen ya? Evet ne yaptın sen kızım? Müniş?
Kahve yap.
Ama nasıl bir kahve bu bakalım? Of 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 pazar kahvesi. Şöyle kısa bir pazar kahvesi videosu çektik Müniş'le. Ellerine sağlık Müniş.
Eli sağlık.
Ellerine sağlık aşkım.
Eli sağlık anneciğim.
Seni çok seviyorum annem.
Şimdi anne çocuk fırçayla lazım.
Ne lazım?
Çocuk fırça.
Küçük fincan mı? Onunla kim içecek? Sakın ben deme.
Ben.
Ha?
Ben.
Sana zarar değil mi kahve? <laughs> Hadi herkese bay bay yap.
Ben. Bye bye.
Pazar kahvemizi yaptık de.
Pazar kahvesi yaptım.
İyi pazarlar.
İyi pazarlar.